Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamak ve çocukların geleceğine sahip çıkmak öncelikle birbirimizi sevmekle başlar. Birbirimize düşman olmak bu topraklara ve çocuklarımızın geleceğine en büyük ihanet olur. Çünkü kendi arasında huzur olmayan, birbirine düşmüş, birbirine düşman milletlerin dağılması, yok olması için düşmana gerek yok. Zaten onlar kendi kendilerini yer bitirirler. Atalarımız, silah arkadaşlarından, hepsinden Allah razı olsun. Onların kanlarıyla, canlarıyla bugün huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamaktayız. Ve bizler birlik beraberlik içerisinde bu mutluluğu Allah'ın izniyle kıyamete kadar devam ettireceğiz. Tekrar tekrar atalarımızın ve atamızın mekanı cennet olsun, ruhları şad olsun. Teşekkür ederim.